Bugün Türkiye'de lisanssız elektrik üretiminin öneminden bahsedeceğiz. Türkiye'de çatılarda ve arazilerde hızla yayılan güneş enerji sistemleri ve rüzgar üretim sistemleri enerjinin yenilenebilirliğine destek olmada büyük bir katkı sağlıyor. Fosil yakıtlarının tüketiminin azaltmasında önemli bir rol oynarken aynı zamanda elektriğe kolay erişebilmemiz ve merkeziyetsizlik açısından da büyük bir önemi var. Her ne kadar merkeziyetsizlik güzel olsa da beraberinde marketlerde dengesizlikler getirebiliyor. Bu noktada da elektrik üretimine yapılabilecek tahminler çok önemli. Bu tahminler de şirketlerin dengesizlikleri azaltmasında büyük etken oynuyor. Çünkü destekleme kanunları dolayısıyla yanlış veya az fazla tahmin gibi durumlarda şirketler cezalar ödeyebiliyor. Bunlara operasyonel maliyetler diyoruz. Operasyonel maliyetleri azaltmak amacıyla da elektrik üretiminin tahmininin doğru yapılması çok önemli. Bu tahminlerin doğruluğuyla emisyon hedefleri daha gerçekçi verilerle destekleniyor. Doğa dostu politikalara destek oluyoruz ve bir yandan da şirketlerin operasyonel maliyetlerinin düşmesine yardımcı oluyoruz. Bu tahmin yeteneği ise bizi temiz enerji ve küresel iklim birliğinde birleştiriyor. Kesinti ve dalgalanma maliyetlerini düşürüyor ve temiz enerjinin entegrasyonunu kolaylaştırıyor. Ve emisyon hedeflerimiz gerçekçi verilerle destekleniyor. Ve en son olarak da bildiğimiz gibi dünyamızda sonsuz kaynağımız yok. Ve bu sebeple de olabildiğince yenilenebilir enerjiye destek olmak zorundayız. Biz de Buluttan olarak iklim tahminlerimizle bu politikaları destekliyor ve yenilenebilir enerjinin yanında olmaya çalışıyoruz.